Evet arkadaşlar merhaba. Temel kavramlarla ilgili tekrar bir soru videosu çekmeye karar verdim. Birkaç tane daha örnek çözelim bu konuyla ilgili. Hala temel kavramların ilk kısmındayız. Yani değer verdiğimiz sorulardayız. Bundan sonra da tek çift sayılar videosunu çekeceğiz. A B C eleman pozitif tam sayıymış. B eşittir dört C eksi A ise A B C toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi yine böyle zor gibi görünen ama çok ama çok basit bir soru. Şimdi bakın, evet değer vereceğiz ama bu haliyle değer vermek zor. Şimdi B'nin ne olduğunu bize vermiş bakın. B eşittir dört C eksi A. E ne yapalım? Bu B'yi getirelim bir yerine yazalım bakalım. Yani A artı, bakın B gördüğüm yere, şuradaki B yerine B'nin eşiti olan dört C eksi A'yı yazıyorum. Sonra yine artı C'mizi yazıyorum. Toparlayalım. Toparlarken aynı harfler kendi arasında toplanır. dört C ile buradaki bir C'yi topladım. beş C artı A eksi A birbirini götürdü. Sonucumuz bakın neymiş? beş C. Yani beşin katı bir sayı demektir. Burada işte artık C'ye değer verebiliriz. İşte bir verdik beş, iki verdik on, üç verdik on beş gibi. Zaten şıklara baktığınızda on beşin katı olan sadece bir şıkkımız var. beşin katı olmalı. beşin katı olan değerimiz on beş. Cevabımız Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda yine değer verme sorusu. Değer verirken yalnız dikkat edeceğiz. Bir sıralama vermiş bakın bize. A B'den B de C'den büyük olacakmış. Pozitif doğal sayılar verecekmişiz. Şimdi bu ifadeye göre toplamanın en büyük olmasını istiyor. Şimdi toplama nasıl büyük olur? Hepsini büyük yaparak büyük olur tabii ki. Şimdi toplam on ya arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum A'ya on versem büyük istediği için. E buraya ne vermem lazım? sıfır. sıfırı bir sayıya böldüğümde sıfır olur ama bakın buradaki sıralamaya uymaz. Demek ki on olmamalı. dokuz versem A'ya buraya ne gelmeli? bir. Buranın bir olması için B ile C'nin birbirine eşit olması gerekir. Mesela düşünün dördü dörde böldüm bir. Ama bakın ne diyor? B C'den büyük olmalı. Bu durumda A'ya ne vereceğiz? sekiz vereceğiz arkadaşlar. O zaman şu ifadenin iki olması gerekir. Şimdi düşünüyorum. B'yi C'ye böleceğim ve iki çıkacak. Yine değer veriyorum. Şu sıralamaya dikkat ediyorum. A büyük olacaktı B'den. E, A'ya sekiz verdiğime göre B'ye ne verebilirim? yedi verebilirim mesela. yediyi neye bölsem iki yapar? Hiçbir şeye. O zaman B yedi değil. Ne olsun? altı olsun arkadaşlar. B'ye altı verdiğimde C'mize ne gelecek? üç gelecek buradan. O zaman A değerimiz sekiz, B değerimiz altı ve C değerimiz üç. Yani buradan topladık. Cevabımız on yedi diyeceğiz arkadaşlar.
Evet ve geldik yeni nesil sorumuza. Şu bizim hepimizin çok korktuğu, başımızın belası olan yeni nesil sorulara. Aslında hep dediğim gibi hiç de korkulacak bir yanı yok. Sadece hikayeleştiriyorlar, birazcık işlemi uzatmak istiyorlar, o kadar. Bakalım. Bir kafede iki, beş, altı kişilik masalardan her birinden en az birer tane vardır. Şimdi arkadaşlar problem tarzı soruları çözerken ya da bu şekilde uzun paragrafları soru, paragraf soruları gibi olan soruları çözerken şuna dikkat edin. Günlük hayat gibi düşünün, basit düşünün. Bir kafeye gittiniz. Ne varmış elinizde? iki kişilik, beş kişilik ve altı kişilik masalar varmış. Hayal etmeye çalışın. İşte normalde de öyledir zaten değil mi? iki kişilik masalar vardır. beş kişilik ve altı kişilik. Her birinden en az birer tane varmış. Yani hepsinden mutlaka bir tane olmak zorunda. Kafeye gelen seksen bir kişi, seksen bir kişi toplandınız gittiniz bir anda ve bütün masalara hiç boşluk kalmayacak şekilde oturdunuz. seksen birinizde oturdunuz. Buna göre bu kafede toplam masa sayısı en az. Evet, şimdi buraya dikkat. En az masa olmasını istiyor. Şimdi siz bir kafe sahibi olsanız iki kişilik masayı mı çok yaparsınız kafenizde yoksa altı kişilik masayı mı daha çok yaparsınız? Tabii ki altı kişilik masayı yapalım ki az masamız olsun. Şimdi o zaman diyorum ki ben iki kişilik masadan kaç tane var elimde? X tane var mesela. beş tane, on tane bilmiyorum o yüzden X dedim. üç, beş kişilik masadan Y tane var. altı kişilik masadan da Z tane var. Bu üçünün toplamı seksen bir olmalı. Burayı tekrar ediyorum. iki kişilik masalardan atıyorum beş tane var. Siz beş masaya ikişer kişi oturtursanız bakın ne yaparsınız? on kişi oturtursunuz. O yüzden çarpıyoruz. Aynı mantıkla on kişi buraya oturttun. beş kişilik masadan da atıyorum dört tane var. E, yirmi kişi de buraya oturttun. E, kişi sayısını bulmak için o zaman masa sayısıyla kişi sayısını çarpmamız gerekiyormuş. Ve toplamı seksen bire eşit olmalı. Şimdi arkadaşlar en az masa sayısını istiyor. Biraz önce söylediğim gibi hangi masadan çok olsun? Şu Z masasından mümkün olduğunca çok olsun ki diğerlerinin az kalsın. Yoksa düşünün kırk tane bu masadan olması gerek. Hani yaklaşık seksen bire yakın düşünüyorum. kırk tane masa bakın çok oldu. O yüzden burada Z'ye değer vereceğiz. Şimdi düşünüyorum altı ile neyi çarpsam seksen bire yakın bir sayı elde ederim. İlk aklıma gelen on. Çarptım altmış. Yakın gibi ama çok da yakın değil. Biraz daha yaklaştıralım. on üç versem acaba? on üç verdiğinizde bakın hani biraz daha yukarı çıktık. on üç ile altıyı çarptınız yetmiş sekiz. Çıkarttınız seksen birden geriye üç kaldı. E bunlara kalmadı ki masa. O zaman ne verelim arkadaşlar? on iki verelim. Deneyelim bakalım.
on iki verdiğinizde burası ne yaptı? yetmiş iki kişi. yetmiş iki kişi oturttunuz mu altı kişilik masalara? Ne kaldı geriye? seksen bir kişiydi. yetmiş ikisini oturttunuz. Geriye dokuz kişi kaldı arkadaşlar. Şu ikisine dokuz kişi oturtacağım. Hangisini oturtayım önce? Yine B, Y'ye oturalım. Y'ye oturtalım. Şimdi dokuz kişi var elimizde. E, ikişer, iki masa olsa burası on yapar. Bakın olmadı. O zaman Y'ye ne verelim? bir verelim. bir kere beşten beş. dokuz kişiydi. Geriye kaldı dört. dört kişiyi de bu şekilde X'e iki verdiğimizde oturturuz. Yani iki kişilik masalardan iki tane, beş kişilik masalardan bir tane, altı kişilik masalardan da on iki tane olsun. Toplam on beş masamız olsun diyoruz arkadaşlar. Bakın az bir masa sayısıyla kafeteryacı bu şekilde kar edecek. Evet, bir diğer iki tane yine nesil sorumuza devam ediyoruz. Bir kırtasiyede üç farklı kalem çeşidi bulunmaktadır. Fiyatları sekiz, on ve on beş liradır. Ayşen bir tane kendisine, iki tane, bir tane kendisine, iki tane kardeşine, üç tane de ablasına kalem alacaktır. Buraya kadar sorun yok herhalde. Herkesin kalemleri birbirlerinden farklı olsun istemektedir. Herkese farklı kalem alacakmış. Burayı iyi anlamaya çalışıyoruz. Buna göre Ayşen bu kalemlerin hepsine en az kaç lira öder? Şimdi bakın yine günlük hayat gibi düşünüyoruz. Siz kırtasiyeye gittiniz, kalem alacaksınız. Kendinize, kardeşinize ve ablanıza kalem alacaksınız ve ucuz istiyorsunuz. Ama hepsine de farklı kalem almak istiyorsunuz. Şimdi üç tane ablayı alacağız ya. E ne yapalım? Ablanınkini en ucuz seçelim değil mi? Çünkü üç tane alacağım. Kendime ise bir tane alacağım. E ben kendime en pahalısını alırım. Çünkü bir tane istiyorum zaten. O zaman önce kardeşin, ablanınkini seçelim. Ablamız üç tane istemişti. üç çarpı en ucuzundan alalım. Yani sekiz liralıktan alalım ona. yirmi dört lira ablanın kalemlerini ödedim. E sonra kardeşime iki tane alacaktım. Kardeşime de orta yolu buldum. on liralıktan aldım. Farklı almak zorundayız çünkü. Ve en son kendime de bir tane en pahalı kalemden, yani on beş liralık kalemden aldım. Bunu kardeşime aldım. Bunu da kendime aldım. Ve toplamda arkadaşlar elli dokuz lira ödemiş oldum bütün kalemlere diyoruz. Tekrar ediyoruz. En ucuz istediği için üç tane aldığı karde-, e, ablasına en ucuz kalemden almak zorunda.
Ve geldik son sorumuza. Yine Ö S Y M bu tarz soruları çok seviyor. Bunu bir yayından aldım ama şu an hatırlayamıyorum yayını. Diğer soru kendimin sorusu. Şimdi burada e, bu tür sayı bulmacalarından gelebilir soru. Yandaki sayı bulmacasında bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarından biri yazılacaktır. Her birine bir yazılacakmış. Merkezi noktalar ile gösterilen altıgenler içindeki her rakam farklı olacaktır. Burası önemli bakın. Burayı anlamamız lazım. Merkezi noktalar ile gösterilen, bakın göstermiş şu şekilde. Altıgenlerin içine her rakam farklı olacakmış. A yerine hangi rakam olmalıdır demiş. Şimdi düşünüyorum nereden başlasam. Bir tane eksik olan var mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Bakın şu altıgene. Bir tane kutusu boş. E, bir var. üç, dört, beş, altı var. O zaman buraya ne gelmeli arkadaşlar? iki gelmeli. İlk sayımızı bulduk. Hemen şu taraftan bakalım bir şimdi. Şu altıgene bakıyoruz arkadaşlar. dört, altı, bir ve beş var. Şimdi buraya üç ve iki kaldı değil mi? üç ve iki hangisi olduğunu şu an bilemiyoruz. Bekliyoruz. O zaman şuraya bir bakalım. Bakın şurada. bir, ikiyi biz yazdık. üç, dört. O zaman buraya ne gelmek zorunda? beş gelmek zorunda. beş ve altı bu şekilde. Evet. Peki şu an şu e, merkeze bakalım. bir, beş, altı, dört biraz önce bakmıştık. Tekrar bakıyoruz. iki ve üç arkadaşlar şu boşluklara kaldı bakın. Şimdi iki mi üç mü diye düşündüğümde hemen şu merkeze göre baktığımda bakın ikiyi buraya yazdım. O zaman buraya iki yazamam. Mecburen buraya üç yazacağım. Çünkü iki kullanılmış bakın. O zaman buraya ne kaldı mecburen? Buraya iki kaldı arkadaşlar. Buraya tekrar bakıyoruz. bir, iki, üç, beş. Bu ikisine ne kaldı o zaman? dört ve altı kaldı. E, dört mü yazsam altı mı yazsam diye düşündüğümde hemen yan tarafta bakın burada dört var. Buraya dört yazamam. Mecburen buraya altı yazmak zorundasınız. Çünkü şuna göre burada aynısını yazamıyoruz. E, mecburen A'ya artık şuna göre baktığımızda A yerine ne gelmeli arkadaşlar? A gördüğümüz yere dört gelmeli diyoruz.